Bencilliğin sonu. Güzel bir ibretlik hikaye. Dinlemenizi tavsiye ederim. Dünya hayatında hep kötülük işleyen bir adamı ölünce amellerini tartarlar ve cehenneme doğru sürüklediler. Kapıda bir melek karşıladı. Melek adama şöyle seslendi. Hayatta iken bir defa bile birisine iyilik yaptıysan buraya girmeyeceksin dedi. Günahkar adam uzun uzun düşündü. Uzun süre düşündükten sonra bir keresinde ormanda gördüğü örümceği aklına getirdi. Hatırladı. Balta girmemiş ormanda yürürken önüne bir örümcek ağı çıkmıştı. Adam ağı bozmamak için o gün yolunu değiştirmişti. Gününü heyecan içinde o günü meleğe anlattı. Melek adama baktı ve o sırada gökten bir örümcek ağı indi. Adama bu ağa tutunarak cennete girebileceğini söylediler. Adam neşe içinde ağa tırmanırken cehennemden bazıları da bu ağı tutarak cennete girmeye çalıştılar. Ama adam o ağı, adamın tutunduğu örümcek ağı gerçekten de kopmuştu. Ve diğerleri ile birlikte adam cehenneme düştü. Yazık. Bencilliğin hayatında işlediğin tek iyiyi de kötülüğe döndürdü. O insanlara şefkat gösterebilseydin, örümcek ağının herkesi taşıyabileceğini görecektin. Onlar da seninle birlikte cennete gireceklerdi. Fakat sen onların cennete girmesini istemedin. Yalnızca ben girerim dedin. Sen de onlarla birlikte cehenneme düştün dedi. Gelelim hikayenin sonuna. Bu ibretlik hikayeden de kendimize bir pay çıkartalım. Bencillik hiçbir zaman iyi olmadı. Hiçbir zaman iyiye vesile olacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar, niye bencil oluyoruz ki? Neden benim oluyorsa sizin neden olmasın? Dilerim Allah'tan herkesin Allah gönlüne göre versin. Kendinize iyi bakın. Başka ibretlik hikayelerde görüşmek üzere.